Reislerim yeni videodan selamünaleyküm. Bugün hesap dizme serisinin ikinci bölümünü çekiyorum. Geçen videoda bahsettiğim gibi seri bir şekilde hemen hesabı hazır hale getirip kısa zaman içerisinde çekilişle karşılıksız vereceğiz kardeşlerim. Hesapta yine bayağı bir kasa bekledik Samet kardeşimle. Yine aynı şekilde kastık. Hesabında ana silahlarında hiçbir şey yok. Deste desen falan. Bunlardan inşallah güzel şeyler çıkartırız. Uzaklaştığında birkaç ödül falan aldık. İlk sınırsızımızı da hesaba çıkarttık. Video dışında onu da göstereceğim kardeşlerim. İyi seyirler diliyorum reislerim. Sunucu 15'e gidelim. Farklı sunucu olsun. Hemen şunu göstermek istiyorum. Geçen videoda hesap 24 levelde bırakmıştık veya 26 olabilir. Emin değilim. Rankları falan sıfırdı. Yeni doğmuş hesaptı. 1,5 günde zümrüt zümrüt yaptık. Battle Royale girmiyoruz. Hesabı numarayla onayladık. Kazanan kardeşimizin tekrardan üstüne yapacağız. Onu zaten onun da biraz zamanı var. Yaklaşık 4-5 gün içerisinde hesap hazır hale gelecektir gençler. Hatta çekiliş videosu 5 gün içerisinde kanalda yayınlanır. Onun altına katılıyorum yazarsınız. Bu videoya değil. Hemen şöyle çantaya gitmek istiyorum kardeşlerim. Bunların hepsi geçen videoda parayla yatırdık. Biliyorsunuz 30 bin zarar çektik. Uygun bir teklifti. İlk yatırmaya özel. Bunların hepsi bedava kasa gençler. Yine hızlı TDM'den, hızlı ölüm maçından istediğiniz map'te takılıp bu kasalara hesabı onaylayarak yeni kardeşlerim için söylüyorum. Bu kasaları bedava alabiliyorsunuz gençler. Ama biz geçen neye yatırdık? Zula pass almak için uygun bir teklifti çünkü. Yıldız falan da çıkartmıştık. 110.000 ZP var. Sınırsızımızı da şöyle göstermek istiyorum. Sınırsız PP 2000 bu hala şeyde mevcut. Bunu şimdi belki transfer falan etti diyen kardeşim olacaktı. Transfer etsek en kötü artı 1 olurdu. Gençler artı silah transfer edilmiyor çünkü. Bakın burada böyle bir buton yok. Samet kardeşim çıkartmış şansa. Videoya denk gelmedi. Ama kanıtı da buradadır. Şu AK'sinden çıkarttık. Bunu da göstereyim. Belki kardeşlerimiz dener. 2500'e ZP'li 2020 AKS var. Üçüncü aşamasının son alt kısmında sınırsız PP2000 hala mevcuttur. ZPS bulanlar deneyebilir. TM kasasından başlayalım. Bu biraz kart dizme videosu olacak gençler. Ama önce kasalardan hızlı bir şekilde başlamak istiyorum. 10.000 XP ile 34 level olduk. Güzel. Bu tür hesaplarda gameplay pek girmeyi düşünmüyorum. Çünkü dediğim gibi hızlı bir şekilde kasıp iki elden hemen bir kardeşimize hediye etmek istiyoruz. ZP'lerde şeylere falan gitti. İşte AKS falan denedik biraz. Benim şansıma gelmedi ama Samet'in şansına gelmiş. Mart kasasını açalım. 7 günlük AK-47 güzel. AK oynuyoruz bu hesapta. Zehir sayaç. AUK'ta, MPT'de, nişancılarda falan oynadığımız ana silahlarda hiçbir şey yok. Bakın AUK bomboş. Hiçbir eklentisi yok daha. Şu süper Mart kasasından bayağı bir şey gelecektir. İnşallah bir günlük ustura. Bir adet Atlantis. 7 günlük ikili bomba. Atlantis. Hiç fark etmiyor şu an. Ne verirse versin abi. Bir kuantum destesi iyi olur. Ama Vendetta mı veriyor bu? Bunda kuantum yok. Aynen. Ve varmış, pardon, varmış en üstte. Destansı veya süper kuantum veriyormuş. 7 günlük avuk harikasın be. Para vermeyeceğiz avuka.
Bir günlük ikili bomba. Zula Pass'tan Çanakkale koleksiyon setimiz falan vardı. 7 günlük çelik yelek. Bu kasaların geçen videoda söyledim. Deste oranları biraz azaltılmış. Bak 7 günlük çelik yelek verdi yine. Bir günlük ustura. Deste vermiyor ilginç bir şekilde. Allah Allah. Normalde de sürekli deste verir. Hep ters mantık oluyor şansımıza. Bir günlük Kar 98. Bir günlük karambit. Şöyle hemen sonucu değiştirelim. Hepsini burada açtık. Sonucu 11'e git diyelim. Süper mat kasası. 7 günlük avuk. Abi ne olmuş bu kasaya? Güzel veriyor ha. Ha, 7 günlük karambit. Silahların sürelerini uzattık şu an. Son kasamızdan da bir adet neon. Materyalımı da yine rekabetten oynayarak çıkarttım gençler. Şundan belki bir sınırsız gelir lan. 10.000 XP. 10.000 XP. 35'i var sanki hesabın. 7500 XP ot demeye kalmadı. 7 günlük ustura daha geldi. Materyal yağmuru kasası şu anki metalardan en iyi kasa diyebiliriz. 25.000 zula parası ver be avuk. 25.000 XP ile 36 level olduk. Bu hesap herhalde 50'yi rahat görecek. Silah sürelerini de bedavadan alıyoruz. Bu da işimize geliyor. Ve desteği seri bir şekilde açmak istiyorum gençler. Hiçbir kart yok dediğim gibi. MPX Çukur desen, Atlantis desen güzel. Şu yanlardan da efsane falan gelirse efsane olur. Glock 18 Neon temiz abi. Şu Çanakkale'leri açalım önce. Belki kardeşlerimiz full izlemek istemez. Hiç bekletmeyelim. AWP Zula Coin desen geldi. Nokta atışı yaptık. K98 kötü de olsa bir eklenti geldi. Çanakkale garantili destek koleksiyonu da açacağım gençler. Geçen verdiğimiz hesapta Kar 98'i full Çanakkale şeklinde vermiştik. M93 şu anda ilk desene geldi. Bir hayırlı olsun. Alırız gençler. Oh oh, desanslar da akıyor. FNFL Çanakkale süngü. AUG desenimiz yine geldi. FNFL Razer desen. FNFL'den çektiğimizde Çanakkale'de ona gelmişti. Şu koleksiyondan 2'den devam etmek istiyorum ben. Lütfen al beni oraya. Heh. Yok mu bir Kar 98'e veya Avga gelsin ya, Avga gelsin. Desen Avga gelsin. Ah be abicim, ah be abicim. Groza'ya verdi. Groza 2 tane oldu. MPT'ye Quantum geldi. Quantum da tamam, eyvallah. Karkil sayacı. AUK 3 Çanakkale Refleks. Groza'yı zaten Zula Pasta 30'a vermiştin be kardeşim. Elit iadede inşallah tez zamanda gelir. O da buradan duyurulur inşallah. Hesap dizme serilerimiz de iyi izleniyor. Şükür olsun. <laughs> Leon 1'e artı basacağız. Vendetta susturucusu da geldi. Bu bölümde basmayacağız. İşte kardeşlerim benim canlı yayında da gelenler görmüştür.
Hızlı TDM bir daha göstereyim. Bak dediğim gibi aynı şeyleri söylüyorum diye sıkılmayın. Genelde izleyen kardeşlerim için söylüyorum. Her gün yeni gelen kardeşlerimiz oluyor. Ölüm maçına buradan lobiden giriyorsunuz. Normal sunuculardan değil. Hesabı onaylıyorsunuz ilk başta gösterdiğim gibi. Buradan map'ini seçiyorsun. Ölüm maçından hiç fark etmez. Takımın kazandığı takdirde süpermarket kasalarından alıyorsun genelde. Nadiren de iyi kasa verir. Süpermarketin kasasından da şu destelere sahip olabiliyorsun. Biz bunlara kuruş para vermedik gençler. Gördüğünüz gibi gözünüzün önünde çıkarttık. Belki bir iki tanesi Zula Pass'tandır o Çanakkale koleksiyon falan. Bakın güzel şeyler geliyor. Mehmetçik Pro'ya da kuantumu çıkarttık. Vallahi çok güzel düzülüyor abi. TRX bak iki tane desenimiz geldi direkt. Bir de direkt silah destesi veriyor. Güzel yanı orası. Al abi dürbün dürbün desen. Ön eklenti de geldi. Artık iyisini kötüsüne siz karar verin. Sonuçta bedavadan sahip oluyorsunuz. Ölüm maçında bir maç taş çatlasa bak çok çekişmeli gider, 6 dakika sürer. Gençler üstü yok. Oyuncular çıkmadığı takdirde. Bir efsanemiz var, harikasın. Güzel abicim. TP kimde ATD yaparız ileriki bölümlerde. Zaten tahminen son 2 bölümü falan gelir. Balık desen geldi AWP'ye. Nar desen M4A1 stok silah. AK-47 dürbünümüz de geldi. Güzel. PP2000 desenimiz de geldi. Onda da hiçbir şey yoktu. Burada renk ayırt etmiyoruz. Avuga lazerimiz de geldi. Güzel. Bu hesapta FDF aşkı var herhalde. Son süper platinde açalım. O destansı efsane yan yana çok yakıştınız be. MPT-76 gümüş desen, M93R hayalet desen, kendi hesabımda bile çıkartamadım bunu. Vallahi bu hesaplar biraz daha şanslı gidiyor maşallah diyelim. Mehmetçik Pro setimiz var yine. Of, şakacı desen, kabus desen, zehir desen işte bedavadan kartlar gençler. Para yatıramayanlar için söylüyorum özellikle. Normalde biz de yatırmayız. Zula pass almak için vermek gerekiyor. Zula pass alma sebebimiz de materyal artı yeni koleksiyon elit serili oynasın kardeşimiz de alıyoruz. Yoksa cidden para yatırmadan çok fazla hesap kastık zamanında. Ben çekiyorsam bu hesabın kazandığı güzellik olsun diye çekiyorum gençler. Başka ne var elimizde? Neon desen garantili deste. Leon 1'e desenimiz var mıydı? Emin değilim. Çok deste açtık çünkü. DSR1 Neon desen olsun, her silah gelmesi de ayrı bir güzellik. Neon'un eklenti. M93R Neon susturucu güzel. Çeytak setimiz var. Verbe altın desen Çeytak'a çok yakışıyor. Osman desen Osman dürbün direkt set oldu bu da. Oyuncak dürbünün de cabası.
Groza anahtarlık. Glock 18 anahtarlık verdi. Ön eklenti. Buradan AUG'a MPT'ye ver bakayım bir şeyler. M93 ara veriyor sürekli ön eklentide. Güzel olsun, M93 da artı basacağız çünkü. Makon alev değiştirici kötü geldi. Güzel bir lazer var. Stoklara dönüyor. Kolta verdi. Makon gelecek şimdi, seyret. Fatih'e verdi. Güzel. Yanlarda var mıydı kaydeder bir şey? Son 3 destemiz. Elimden geldiği kadar hızlı açtım reislerim. M468 anahtarlık temiz. Son destemizi de açalım. Zehir garantili deste de verebilir. Desen de verebilir. Başka bir şey de. Kar 98 lazer verdi. Şu oynayacağımız silahlardan mesela Leon 1'e bakalım. Vendetta'yı taktık abi. Desen çıkartamamışız ama illaki gelecektir dediğim yöntemle. Testler anahtarlık. Bunları tamamen rastgele takıyorum. Şu an bunlara sahip olmuşuz. Makinalıya bakalım abi. Şey nerede? Avgumuz. Avga da pek bir şey gelmemiş be. Çok uyumsuz oldu, kabul ediyorum. Ama ileriki bölümlerde değişimi olacaktır. Veya kazanan kişi de daha da güzelleştirebilir. Dediğimiz yöntemle oynayarak. Şimdi başka Kar 98'imiz nerede abi? Buna bir şey geldi mi? Desen gelmemiş. Yine şanssızlık. PP2000'e bakalım sınırsız. Desenimiz var. Ön eklenti şöyle şey çıkmış. Ya bu da pek uymadı ama olsun. Sınırsız. O kadar desteğe de genelde yer hesaplara çıkartmışız. Farkında değildim. MPT 76. Gümüş desen fişek abi. Kuantum kalp anahtarlık gri kırmızı uyumu biraz vardır. Tabancaya bakalım. Hep M93'a yaradı bu açılım. Abarttık mı yoksa cidden geldi mi? Hayalet desen Atlantis uydu buna. T-Rex var mesela. Ya şu şekilde 10 numara duruyor gerçi. <clears throat> Bıçağımıza desen geldi mi? Sanmıyorum. Burada çıkartamamışız. Umarım güzel bir şey gelir. Çıkartırız buna da. Şöyle yapalım kardeşlerim. İki turda Leo sınırsız Leon 1 için dönelim. İlla ki buraya kadar gelen kardeşlerim vardır. Hesap dizilim videoları böyle oluyor. Bir de gameplay eklersek abi sonra gameplay eklenen kardeşlerimiz oluyor. Kasmayı da geçtim. O zaman video 20-30 dakikaya kadar çıkar gençler. Bir an önce kasıp uzatmadan vermek istiyoruz. 7 günlük TRX aslında alınabilirdi pompalısı için. Ama bizim amacımız sınırsız karakter veya sınırsız 3 günlük MPT. Bir tur daha dönelim abi.
Bekliyor. Versem mi vermesem mi diyor şu an. Glock 18'in üstüne koydum.
Shutterstock Music.
3 günlük Mehmetçik. Geç abicim bunu. Burada yanmasın. Güzel. Adamsın. Şimdi yanarsa bir tur daha dönme şansımız var biletimiz olduğu için. Zula Pass'tan ikinci şans bileti veriyor.
Shutterstock Music.
20.000 XP alınır abi. Hadi bir tur daha lan. İnandık. Gelmese de canımız sağ olsun. Bu da kapanışımız olsun. AKS'yi çok deneyen var galiba bu aralar. AKS ekranında çok fazla yükleniyor, orada takılıyor reislerim.
Shutterstock Music.
Hesap şimdiden mük oldu mük. Yandı, kullanacağım abi. 5000 ZP verdik sonuçta. <coughs> Bir günlük Elena Teranteva.
Shutterstock Music.
Sağlık olsun, uzatmayalım daha fazla. Jetonlara duruyor. Daha jetonu hiç harcamadık. Şu da KD'miz 1.50. Hep ilk başta artı silahlarla oynadık. Hala tam artı silah olduğu söylenemez. ZP'mizi koruyoruz elden geldiği kadar. Za'mızı da koruyoruz. Güzel set geldi. Sınıfta sandalım videosu da gelecektir. Gördüğünüz gibi ücretsiz şekilde bu bölüm ücretsizdi. Çanakkale koleksiyonlarını bir kenara koyalım. Genel olarak açtığım şeylerin hepsi ücretsizdi. Buraya kadar izleyen arkadaşıma teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın reislerim.